Merhabalar, herkese bir soğuk kış gününden saygılar, selamlar. Bugün Kadıköy Fener yolundayız değerli dostlar. Şöyle çok güzel bir laminemiz var. Koyu rengi var görmüş olduğunuz gibi. Bunun rengini açacağız. Böyle sistresini bu makinamızla yapacağız. Ondan sonra şöyle takım edevatlarımız burada, kenar makinamız, triyomuz, araç gereçler bize yardımcı olacak. Şöyle üç de küçük odamız var. Şurası da yatak odası böyle. Bakalım nasıl bir çalışma olacak. Burada bizi zorlayacak olan süpürgelikler. Çünkü süpürgeliklere elle işlem yapmak zorunda kalacağız. Olmadı sökeceğim. Söküp elimde işlem yapacağım. Rengini dönüştürebilmek açısından. Keyifli, güzel ve verimli bir çalışma olmasını diliyoruz. Bu arada çalışma arkadaşımız her zamanki gibi Yunus arkadaşımız sahnede.
Her zamanki gibi videomuzu beğenip bizi takip etmeyi, yorumlarınızı da yapmayı unutmayın.
Evet. Şimdi sen kamerayı tut.
Teşekkürler hepinize. Hemen tutuyorum.
Beni de görsün sayın seyircilerimiz. Evet sayın seyircilerimiz, inşallah güzel bir çalışma çıkarmayı planlıyoruz. Size de güzel bir fikir olur. Keyifle izlersiniz. İyi seyirler, bize de iyi çalışmalar.
İnşallah.
Şartel attı. Şimdi mutfağa taktık bakalım. Ve yine attı. Süpürgeliklerimizi söktük. Şöyle numaralandırdım değerli dostlar. Burada bir ayrıntıyı da verelim. Parkelerimiz çok yeni. Yani bina normalde beş ya da altı yıl olmuş zaten rezidans. Böyle tertemiz yani hiçbir yerde bir sorun yok. Sadece renk değişikliği için bu sistre cila işlemini yapıyoruz. Ama şurada bir tek salonda bu cam geniş olduğu için burada solma olmuş mesela, şöyle renkte açılma olmuş. Şimdi biz şu şöyle ekranı biraz geriye alalım. Şöyle açık rengi istiyoruz. Yani inşallah onu da güzel bir şekilde rengimizi oturtturduğumuz zaman on numara olacak. Bu tür işlemlerde bizi en çok yoran bu süpürgelikler. Çünkü neden? Süpürgelik çok ince bir kaplaması var M D F üzerine. Onu da göstereyim şimdi size. Hatta şurada anlaşılsın diye bir süpürgeliğin birinde bir şöyle bir heh, mesela bakın, gördünüz mü? Üzerinde şöyle ışığı tam denk getireyim. Çok ince bir kaplama var yani. Yine tabi aynı ahşaptan, kağıt değil. Bunların kağıt kaplamaları da oluyor. Onda genelde laminant parkeye kullanılıyor. Böyle çok ince bir kaplama olduğu için aşırı zımpara yapamıyoruz. Aşırı yapınca altta bu M D F'si çıkıyor.
Medefe çıkınca o da renk tutmaz. Tutsa da zaten alacalı durur. Ondan dolayı biraz süpürgeliklerde, bu tür işlemlerde sıkıntı var. Sıkıntı yaşamayayım diye ne yaptım? Söküyorum komple. Şimdi bu salonu da sökeceğim. Yani işi böyle profesyonel, en verimli şekilde o verimi alabilmek için süpürgelikler sökülmesi gerekiyorsa sökeceğiz. Tabi sökülebilen süpürgelikler. Bazen çok eski, böyle üstünde sıva falan oluyor, sökülemeyecek durumda oluyor. O zaman direkt boyuyoruz. Ama burada söküp tekrar tertemiz çivileriz yani sıkıntı yok. on numara olur. Bu ayrıntıyı da şöyle görelim. Yani işimiz bittiğinde şöyle on numara jilet gibi bir renk değişimi olursa çok mükemmel olacak. Tabi bu, bu renk işinde mesela bu tür parkeler, bu sapelli, merboğa, bunlar. Buradan sonra da bir merboğa e, ahşabımız var. O bundan da kırmızı. Oraya da gri renge dönüştüreceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse. Şu an boyası falan yapılıyor dairenin. Yani bu tür ahşaplar mesela meşe olsaydı hiç korkumuz yok. İstediğimiz renge çevirirdik ama böyle sapellidir, merbuadır falan, bunlar dönüşmesi çok zor olan bir ahşaplar. Dönüştükçe de ne yapıyor? Bu damar yapıları kayboluyor. Yani sıkıntı orada. Onun için çalışmanın çok güzel olması gerekiyor. Biz de onu elimizden geldiğince mükemmel bir hale getireceğiz. Mesela şu an bu konuda çok kendimizi ileride görüyoruz. Allah'a şükürler olsun ama birkaç yıl geride olsaydı bu işlemi çok zor gerçekleştirdik. Şu anda yine zorlanacağız ama güzel bir sonuç çıkartacağız. Yani ondan eminiz, Allah nasip ederse. O sonucu da yakalarsak mükemmel bir çalışmayı gerçekleştirmiş olacağız ve o çalışmayı da sizlere sunacağız ki sizler de böyle bir işlem yaptıracağınız zaman bu videoyu seyrettim, Allah razı olsun, bana fikir edindi falan. Yoksa bizim yapmamız falan o kadar da önemli değil arkadaşlar. Belki de uzaktasınızdır, belki de Almanya'dasınız. Ee, biz İstanbul'dayız bu arada, onu da söyleyelim. İstanbul içine hizmet veriyoruz. İş yerimiz Bahçelievler'de arkadaşlar, o ayrıntıyı da vereyim. Ama bize her yerden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı oluyorum. Ama bana direkt bu numaradan WhatsApp'tan yazın arkadaşlar. İşte ne gerekiyorsa onun ayrıntılı fotoğrafını falan atın. Elimden geldiğince ben size dönüş yapacağım. Yani illaki işlem yapmamız falan önemli değil.
Sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. Elimizden geldiğince. Şimdi Yunus arkadaşımız küçük bir mola vermişti, devam edecek. Ben de bu arada dedim biraz sizi bilgilendireyim. Ne diyorsun?
Güzel oluyor dışarı sohbet etmeler falan değil mi arkadaşlar?
Sonuç güzel olacak mı inşallah? <laughs> Aynen, bilgilendiriyoruz değerli izleyicilerimizi.
Evet, çok güzel oluyor bence.
Yani sizi de sıkmak da istemiyoruz. Bu videoyu izlerken böyle keyifli bir şekilde izleyin ama güzel bir şekilde de bilgilenin. Ee, biz de bu bilgilerimizi paylaşalım ki böyle bir ortam olsun, sıcak bir ortam. Tabi bu arada takipçiye de ihtiyacımız var.
Biz var, yorumlar, beğeniler bizim için çok önemli tabii ki.
Bizi, evet arkadaşlar, sizden rica ediyoruz.
Onlar bizim
Beğenip güzel bir yorum yapıp takip ederseniz seviniriz.
seviniriz.
Şimdiden teşekkürler herkese. İşlem devam. Şimdi süpürgeliklerimizi söktük. İlk kat zımparamız bitti. Görülmüş olduğu gibi şöyle kenarlara almaya başladım. Bu makinamız normalde torbalıydı. Torbasında pek verimli çekmediği için şimdi buna elektrikli süpürgemizi bağladık. Şöyle küçük keşirimizi. Böyle bu kenarlara alıyoruz ama mükemmel bir kenara alma durumu var. Hem de küçük olduğu için diğerine göre biraz daha az yoruyor. Kenarları şimdi bugün bu arkadaşla alacağız. Bakalım nasıl çıkacak. Bu ayrıntıyı da görmüş olalım. Şöyle bir çalıştırayım isterseniz. Biraz gürültü olacak. Tek elimde kamerayı tutup tek elimle çalıştırması zor olduğu için hem de gürültü yapmasın. Şöyle işleyişi görelim. Haydi devam. Şu an son zımparamız bitti. Sistre motoruyla trio yapacağız arkadaşlar. Bu makinamızda son böyle sıfırlama zımparası yapacağız yani. Ondan sonra bu ortaya iki tane renk denemesi yapacağız ki sabaha kadar kurusun, bir olayı görelim. Şöyle tertemiz oldu. Kenarları aldık. Numune için şimdi alanımızı hazırladık. Birazdan numune çalışmasına başlayacağız. Bu ayrıntıyı da görelim şöyle.
Arkadaşlar şimdi bugün ikinci günümüz. Şöyle şurada tabii biz orada değişik şeyler denedik ama bu afromozyayı da böyle beyaz yapabiliyoruz yani. Tabii bunu şimdi üzerine eğer beyaz istersek böyle zımpara işlemleri var. Çok net ve güzel düşecek. O oluyor şu doğal hali. Şimdi şuraya da açık meşe deneyeceğiz. Yani şunun, şu görüntünün biraz daha açığını yakalarsak onu uygulayacağız. Hemen buraya bir numune yapıp şöyle küçük bir numune. Diğer odalarda işlemleri bitirene kadar burada numunemiz hazır olacak inşallah. Evet arkadaşlar, burada beyaz uygulamamızı da gördük ama beyazda işlemi tamamen bitirmedik. Sadece şu küçük bölgesine böyle bir sıfırlama zımparası yapıp ince bir cila attık. Mesela şurada cilasız hali ve zımparasız hali ya. Şurada hafif zımparaladık ve cilayı uyguladık. Böyle bir doğal görünüm oldu. Yani yaptırmak isteyenler için şu tercihimiz şimdi burası. Bir de bunun bir tık açığı burayı yaptık. Yani bu böyle bu ham haline en yakın hali bu. Şimdi inşallah burayı tekrar sistresini yapıp şu modeli uygulayacağız. Bir de ışığın tersinden size görüntü sunayım. Burayı zımparalamadan önce. Yani şöyle aşırı beyaz da yapabiliriz. Burada beyazda işlem, beyaz bizim tercihimiz olmadığı için işlemi ilerletmedik. Yani onun için böyle dalgalı falan duruyor. Şöyle düz halinde beyaz yapılabilir ama meşe gibi damarı pek olmayabilir. Çünkü ahşabın yapısı öyle. Umarım bu da faydalı olmuştur sizler için. Şimdi işleme devam edelim. Şu an ilk kat işleme geçtik. Arkadaşlar şöyle ilk kat işlemi de gösterelim. Eksik kalmasın. İlk kat cilamızı atıyoruz yani. Kuruduğunda o renk açılacak biraz. Şimdi işlem bitsin, biraz kurusun. Diğer işlemlere geçelim. Evet, şimdi de süpürgeliği montaj ediyor Yunus arkadaşımız. Şöyle gönyelerine oturturarak montajını yapıyor. Tekrar elimizden geldiğince sıfır gibi oluyor.
Evet, şimdi salonumuzun da süpürgeliklerini, montajını bitirdik. Şimdi ilk kat cilamız bitmişti ya, sıfırlama zımparası yapıyoruz. Şöyle pürtüleri almak için. Bu şekilde. Evet, şimdi ikinci katımızı atıyoruz. Şöyle süpürgelikler bakın jilet gibi oldu. Kuruduktan sonra tertemiz olacak. Yarın yine gelip işleme devam. Ama şimdiden bir görüntü çekeyim dedim. Evet güzel insanlar, şimdi son işlemimiz polisaj işlemini yapıyoruz. Cilamız kurumuştu. Şöyle bakın, şura polisajsız bölüm. Şurada polisajın yapılmış olduğu bölüm. Hem böyle pürüzsüz hem de böyle dokuyu daha iyi, şu bütün damarları daha güzel hissedebilmek adına biz artık bu işlemleri, yani bütün cilalarda en son arabanın kaportasını boyamış gibi polisajını yapıp böyle teslim ediyoruz. Yani polisajsız işi bitirmiyoruz. Normalde dün bitmişti işimiz ama bugün geldik polisajını yapıp sonlandıracağız. İşimizi teslim edeceğiz inşallah. on numara bir çalışma çıktı. Size süpürgelikleri de göstereyim arkadaşlar, bakın. Söktüm. Tekrar elimde zımparaladım ve böyle yeni gibi oldu yani. Capcanlı bir süpürgeliğimiz oldu. Güzel bir çalışma çıktı değil mi Yunus arkadaşım?
Her zamanki gibi, her yerdeki gibi bu işimizin de sonuna geldik.
Elinizden, evet anlat genç arkadaşımıza daha iyi anlatıyor Yunus arkadaşımızın diksiyonu biraz daha düzgün.
Teşekkürler.
Evet şöyle.
Bizim onlardan tek bir isteğimiz var. Bizi takip edip beğenmeleri.
Evet. Bir de arkadaşlar yani ne yaptırmak istediğinizi siz de önceden iyi karar verin. Yani bizi yoran nedir? Kararsız müşteri bizi çok yoruyor. Ya da kararsız mimar olduğu zaman yoruluyoruz. Neden? İşte açık renk deyip sonra koyu renge dönüyoruz ya da koyu renk deyip açık renge dönüyoruz. Parlak deyip mata dönüyoruz derken o arada yoruluyoruz yani.
Şöyle on numara bir sonuç çıktı. Şimdi bu polisaj işlemini bitireyim. En son kapının oradan bir görüntü çekeyim inşallah. Seyrettiğiniz için şimdiden çok çok teşekkürler. Bir sonraki mükemmel bir işte görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki inşallah siz değerli izleyicilerimiz olacaksınız.
Hoşça kalın. Aynen öyle.
Sizlere misafir olmaya geliyoruz.
Her zaman.
Saygılı, güzel, on numara bir iş çıkartmak için, değil mi?
Her zaman.
Evet.
Her zaman.
Her zaman bir telefon kadar yakınız size. İş bitsin, en son vedada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Şimdi olayı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın her bir desen capcanlı. Biz de rengini doğal olarak açtık. Su bazlı cila kullandık. Kokusuz, tozsuz
Sistre cila.
sisreyi, cilayı mümkün hale getirdik sizler için. Hem kokusuz hem tozsuz sistre mümkün arkadaşlar. Sistre cila. Avrupa'da, Almanya'da, Amerika'da ne varsa çok şükür bizde de o teknik, takım edevat mümkündür değerli dostlar. Bilginiz olsun. Sloganımız neydi? Parası olan değil, şansı olan bize iş yaptırır.
Şansı olan bizi bulur. Aynen öyle.
Bir daha, parası olan değil, şansı olan bize ulaşır.
Şansı olan bizi bulur.
Evet. Bu arada bu eskimiş kapı eşikliklerini de değiştiriyoruz. O biraz koyuydu. Şöyle biraz daha açık renk ayarladık. Onları da yenileyeceğiz şöyle. Şimdi ölçüsüne göre kesip yapıştıracağım. Sona yaklaştık arkadaşlar. Şimdi son işlemimizi de yaptık. Yalnız şuradan camdan ışık yansıdığı için böyle kırılma yapıyor. Bakın şurada ışığın olmadığı yere şöyle de renk mükemmel doğal bir şekilde açtık ve çok doğal durmasını da sağladık şöyle. Hatta şuradan yakın ekrana bir alayım. Görüntü şöyle şuradan. Çok canlı bir görüntü elde ettik. Yani ekrana da ne kadar yansıyor bilemem ama şöyle ayrıntıları ince ince gösteriyorum ki arkadaşlar aradaki farkı görün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.